Merhaba arkadaşlar, bu föyde dik prizmalar konusunu işleyeceğiz. Yan ayrıtları taban düzlemine dik olan prizmaya dik prizma denir. Ve burada tüm yan yüzeyler dikdörtgen şeklindedir. Prizmalar isimlerini tabanlarına çizilen geometrik şekillerden alırlar. Örneğin birinci şekle baktığımız zaman burada tabanımız bir üçgen ve biz bu prizmayı üçgen dik prizma diye isimlendiriyoruz. Aynı şekilde burada düzgün bir altıgen var. Bu yüzden prizmamıza düzgün altıgen dik prizma diyoruz. Yan yüzeylere baktığımız zaman hepsinde de ne vardır? Dikdörtgen şekli vardır. Şimdi burada bize bu prizmaların açınımları verilmiş. Dik prizmaların alanı taban alanları ile yan yüzeylerin alanları toplamına eşittir. Örneğin burada yanal alanlar var. Yanal alanın eşitliğini vermiş. Yani yanal alan ne demek? Şu üçgen dik prizmanın açınımına baktığımızda bunu tekrar kapattığımız zaman yan yüzeylerin alanları toplamı demek. Yani yan yüzeyler burada 3 tane dikdörtgen. Bunların toplamı bize yanal alanı veriyor. <clears throat> Ekstra yüzey alanının eşitliğini vermiş. Yüzey alanına da hesapladığım yanal alana taban alanlarını ekliyorum. Şimdi birinci soruya bakalım. Bu soruda benden üçgenin dik prizmanın yanal alanı ve yüzey alanını bulmamı istemiş. <clears throat> Şimdi örneğin şu yan yüzeyin alanını hesaplarsak yükseklik 4 birimde 4 çarpı 8'den 32 birim kare olacak. Sol taraftaki yüzeyin alanını hesaplayalım. 6 çarpı 4'ten 24 birim kare olacak. Bir de ön yüzeyin alanını hesaplayalım. Buradaki dikdörtgenin uzun kenarı elimde yok. Onu da yukarıdaki 6, 8, 10 üçgeninden bulabilirim. Şurası 10. O zaman ne olacak? 4 çarpı 10'dan 40 birim kare olacak. Şimdi bunları toplarsam 40 artı 32 artı 24'ten benim yanal alanım 96 birim kare geliyormuş. Yüzey alanını nasıl buluruz demiştik. Ekstra taban alanlarını ekleyeceğim. Şimdi tabanlarım dik üçgen, yani alanı dik kenarların çarpımı bölü 2'den gelir. Burası da 24. Bir 24 daha 48 birim kare dedik. Bunları toplarsam 144 birim kare yüzey alanım oluyormuş. İkinci örneğe baktığımızda taban çevresi 12 birim olan bir düzgün altıgen ve dik prizmanın bir yan yüzünün çevresi 20 birimdir diyor. Bizden bu açınımın çevresini istemiş. Şimdi burada taban çevresi 12 birim ve benim tabanım düzgün bir altıgen. Demek ki bir kenarı ne olacak? Burada bir ayrıt uzunluğumuz ne olacak? 2 birim olacak değil mi?
Şimdi ben bu açınımı tekrar kapatsam buradaki düzgün altıgenin ayrıtılarına dikdörtgenin kısa kenarları denk gelir. O zaman buralarda 2 birim, 2 birim, 2 birim olacak. Şimdi bana bir de şey demiş. Bir yan yüzünün çevresi 20 birimdir demiş. Kısa kenarları 2 birimse 2, 2, 4, geriye 16 birim kaldı. Yani bunları 8, 8 paylaşacak demek ki. Şimdi açılımın çevresini hesaplayabiliriz. Bakalım yukarıda kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane de aşağıda var. 20 tane 2, 40 birim yaptı. Bir de yan taraflarda 2 tane 8'im var. 16. Bunları toplarsam 56 birim yapıyormuş. Dikdörtgenler prizması burada bana cisim köşegeninin tanımını vermiş. Ne demek cisim köşegeni? <coughs> Aynı yüze ait olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına prizmanın cisim köşegeni denir. Yani örneğin H'tan tuttum, B'ye doğru çektim. Burada oluşan doğru parçası benim cisim köşegenim. Nasıl buluyorum bunu? Şuradaki ABD dik üçgeninde Pisagor yaparsak A kare artı B kare kök içinde A kare artı B kare buldum. Aynı şekilde bir de burada Pisagor yapalım. C'nin karesi artı kök A kare artı B kare, bunun da karesini alırsam ve köke koyuyorum. Yani kök içinde A kare artı B kare artı C kare bana cisim köşegenimin uzunluğunu veriyormuş. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda benden içeriye çizdiği dikdörtgenin alanını istiyor. Boyalı bölgenin alanını istiyor. Burada bu boyalı bölgenin kısa kenarı 6 birim. Zaten bunu sorudan görebiliyoruz. Uzun kenarını bulacağız. Şimdi burada Pisagor uygulayalım. Hatta özel üçgen var. 5, 12, 13 üçgeni var. Burada 6 ve 13'ü çarparsam boyalı bölgenin alanı 78 birim kare gelir. Farklı 3 ayrıtının uzunlukları toplamı 14 birim ve alanı 132 birim kare olan bir dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeninin uzunluğu kaç birimdir diyor. <clears throat> Şimdi bir tane dikdörtgenler prizması çizelim. Mesela ayrıtlarını A, B, C diye isimlendirelim bunun. Burada ayrıt toplamlarına 14 birim demiş. Ve alanı, yani bütün yüzeylerin alan toplamlarını da 132 birim demiş. Ben bunu nasıl hesaplayacağım? Mesela taban alanı A çarpı B. Bundan 2 tane var değil mi? 2 tane A çarpı B.
Şöyle açtım parantezi çünkü bütün yüzeylerden 2 tane var. Mesela yan yüzeyi B çarpı C olur alanı. Şu yüzeyin alanı B çarpı C. Bundan da 2 tane var. Artı dedim. Nereye hesaplamadık? Ön yüzeyi. Şu ön yüzeyin alanı da, şu boyadığım yüzeyin alanı da ne olacak? A çarpı C'den 2 tane A çarpı C. Bu 132 birimdir diyor. Şimdi yukarıda yazdığımız ilk ifadenin parantez karesini alırsak şöyle açılır. A kare artı B kare artı C kare iki parantezinde AB artı BC artı AC diye açılır. Bu 14'ün karesi, iki tarafında karesini alıyorum. 196 yaptı. Zaten ben şu kısmı biliyorum. Burası 132 birim. Atarsam sağ tarafa A kare artı B kare artı C kare eşittir 64 birim gelir. Cisim köşegenini, yani şu çizdiğimiz doğru parçasını nasıl buluyordum? A kare artı B kare artı C kareyi köke koyuyordum. O zaman 64'ü köke koyarsak ne olur? 8 birim oluyormuş. Şimdi 5. sorumuza bakalım. Ayrıtları 10 birim, 8 birim ve 9 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kutunun A köşesindeki bir karınca prizmanın yüzeyin üzerinde ilerleyerek K noktasına gidecektir. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birimdir demiş. Şimdi bu karınca şuradan da gidebilir, değil mi? Örneğin bu çizdiğimiz yolu hesaplayalım. Bunun için, yani bu hesabı yapabilmek için ayrıtı açacağım ben. Bu prizmayı açacağım yani. Şimdi şuraya çiziyorum açınımını. Şurası A, B, F ve E noktası olsun. Bunu da açtık. Şurası H, G ve şurası da K noktası 6 birimmiş. Karınca da A noktasında. Yani buradan ne yapacak? K noktasına gidecek, değil mi? Şu çizdiğim doğrunun uzunluğunu bulmam lazım. AB 10 birimse 4 birim kaldı. Şurası 8 birim. Neden? Şurası da 8, burası da 8. Şurası da 9. O zaman bu da 9'dur, değil mi? Şu kısımda 9 birim. Şimdi burada Pisagor uygularsak 4'ün karesi artı 9 artı 8 17'nin karesi, işte bana sorduğu uzunlukta diyelim ki x olsun. X'in karesine eşit olacak. Burada 16 artı 289 eşittir x kare. Burası kökü almış bir şekilde yazalım. 305 eşittir x kare olur. Şimdi bu bir uzunluk. Kök içinde 305 buldum. Bir de başka bir yoldan da gidebilir. Onu da şöyle gösterelim. Örneğin nereden gidebilir? Şu diğer yan yüzeyden gidebilir. Yani şuraya gider. Ondan sonra üst yüzeyden K noktasına gidebilir. Bunu da açarsak şu alt kısımda açıyorum. Yani şu sol taraftaki yan yüzeyin yanına üst tabanı eklediğimi düşünün açarken. Şurası 9. Açtım 8. Şimdi üst tabanı yazıyorum bunun yanına. Şurada K noktası var. 4 birim olacak. Tamamı 10 birim ya bunun. Şu kısım 10 birim. Şuraya 4 birim kaldı. Burası 6. Şurası 10 birim. Şurası da 8. A noktası, E noktası isimlendirelim bunları. D noktası, H, C ve G noktası. Şimdi karınca A noktasından K'ya gidecek. Burada da Pisagor uygulayacağım ben. Ne olur? Uzunluk yine x olsun. 9'un karesi artı 8 artı 4'ten 12'nin karesi eşittir x kare. Buradan 81 artı 144 eşittir x kare. X kare dediğim şey ne olacak? 225. Kök içine alacağım bunları da. Şimdi iki tane değeri kıyasladığım zaman ikinci bulduğum değer daha küçük değil mi? En kısa yolu o zaman kök 225 seçebilirim. O da kökten 15 diye çıkar. Burada çözümü verilmiş. Bunu da inceleyebilirsiniz. Karedik prizma. Burada yanal alanı, alanları verilmiş. Bunlar benim aslında ilk başta anlattığım eşitliklerin aynısı. Sadece değişen şey tabanın olduğu için. Yani burada nasıl buluyorum karenin alanını? İki kenarı da çarpacağım. Bunlar birbirine eşit olduğu için a kare olarak gelecek. Aslında ben aynı eşitliği kullanmış oluyorum yani. Bakalım şimdi soruya. Bir tane karedik prizmam var. Benden ne istiyor? GK uzunluğunu istiyor. Peki şimdi ben içeriden çizilen doğruları bulabilmek için onları bir tane dik üçgenin içine yerleştireceğim. Yani oradan Pisagor'u kullanıp uzunluğu bulabiliriz.
Şimdi şunu şuradan çektiğimizi düşünelim. Ne olacak? Şurası 90 derece. 5'i biliyorum. Çizdiğim doğrunun uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi onu nereden bulalım? Şuradan yine bir doğru çektik. Karedik prizma olduğu için bu ayrıt da BC de 4 birimdir. 2 2 ayrıldı. Şurası da 90. <coughs> Şurası 4 birim. Eğer dik üçgende kenar uzunlukları birbirinin 2 katıysa, yani 2'ye 4, 3'e 6 gibi, o zaman küçük olanın kök 5 katını alırız hipotenüsü bulurken. Burası 2 kök 5 olur. Şimdi benden istediği GK uzunluğunu bulabilirim. 2 kök 5'in karesi artı 5'in karesi eşittir GK'nın karesi. Burası 20 artı 25'ten ne olacak? Şuraya yazalım. 45. Bunu da köke alırsam GK uzunluğum 3 kök 5 geliyormuş. Şekildeki gibi 4 bölümlü ve tabanı kare olan kapaklı bir karton kutu yapılacaktır. Bu kutunun yüksekliği 5 santim, tabanının bir kenarının uzunluğu 30 santim olduğuna göre. Şimdi onları yerleştirelim. Yüksekliği 5 santim, taban uzunluğu 30 santim. Kaç santimetre kare karton gereklidir diyor. O zaman gördüğüm bütün yüzeylerin alanlarını toplamam lazım. Örneğin şu yan yüzeyi bulalım. Bu bir kare olduğu için uzun kenarı 30 olacak. Ne olur burası 30 çarpı 5'ten 150. Bunun aynısından şu sol tarafta da var. Oradan da 150 geldi. 300. Şimdi ön yüzeye bakalım. Bu da 5 çarpı 30'dan ne gelir? 150. Aynısından arkada var. Şu kısımda var yani. O da 150. Ne yaptı? 300. Şimdi şu içerideki bölmelere bakarsak şu boyadığım şey aslında ön yüzeyin aynısı. O zaman bundan hem burada hem de şurada iki tane var. Oradan da 300 geldi. Bunlar benim toplayacağım değerlerim. Bir de alt tabanla üst tabanın alanını toplamam lazım. Yani mesela şu kapağın alanı, burası kare olduğu için 30'a 30 olacak. 30 çarpı 30'dan 900. Aynısından altta var. Ne oldu? 1800. Şimdi bulduğum bu bütün değerleri toplarsam 1800 artı 900'den bana 2700 santimetre kare karton gerekliymiş. Bunların hepsini toplamış olduk.
Küp, bütün ayrıtlarının uzunlukları eşit olan dikdörtgenler prizmasına küp denir. Şimdi şöyle düşünelim. Bunun alanını bulacağım. Bütün yüzeylerin alanlarını toplamam lazım. Bunun bütün yüzeyleri eşit zaten. Mesela şu yüzeyi düşünün. A çarpı A'dan karesi A kare gelir. Bundan 6 tane var. O yüzden alan 6A kare diye hesaplanabilir. İçerisinde de cisim köşegeni var. Bu cisim köşegenini yine aynı şekilde ister A kök 3'ten ya da 2 kere Pisagor kullanarak cisim köşegeninin uzunluğunu bulabiliriz. Aşağıda bir küpün açınımı verilmiştir. Buna göre küpün üst yüzeyine siyah kare bulunduğunda alt yüzeyindeki karede hangi harf bulunur diyor. Şimdi şöyle hayal etmeye çalışalım bunu. Üst yüzeyde siyah var. Bunu kapattığımda örneğin bir küp düşünelim. Sağ kısımda B bulunur. Değil mi? Bunu kapatırsam ön kısımda, bize bakan kısımda C bulunur. Arka kısımda da arka yüzeyde yani A bulunur. Sol yüzeyde D bulunur. En sonunda da D kısmından tabana E'yi kapatırız. AG uzunluğu 3 kök 3 birim olduğuna göre şekildeki kübün alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi biz bunun cisim köşegenini nasıl buluruz demiştik. A kök 3'ten bulabiliriz. Kaçmış bu? 3 kök 3. Yani burada A dediğim şey bir ayrıtının uzunluğuydu. Ona da 3 denk geliyor. Şu karenin bir ayrıtının uzunluğu, kübün bir ayrıtının uzunluğu pardon 3 birimmiş. O zaman bir tane yüzeyinin alanı 3 çarpı 3'ten 9 olacak. Bu bir alan. Bende 6 tane yüzey var. Bunu 6 ile çarptım. 54 birim kare oluyormuş yüzey alanı. Bir ayrıtı 5 birim olan kübün bir köşesinden taban ayrıtı 2 birim ve yüksekliği 3 birim olan kare dik prizma kesilerek çıkarılıyor. Geriye kalan cismin yüzey alanını soruyor bize. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela biz buradan bir tane dik prizma kestik. Ne olmuş oldu? Örneğin şu yukarıdaki yüzeyi yok etmiş olduk, değil mi? Bunu kesince benim maviyle boyadığım. Biz bunu buradan eksilttik fakat aynısı aşağıda oluşuyor. Demek ki benim yüzeyde bir kaybım yok şu anda. Aynı şekilde diğerlerini de düşünelim.
Örneğin ne yapmış? Şu ön yüzeyde bir tane dikdörtgen kaybediyorsun. Dikdörtgen alanı kaybediyorsun kesersen. Ama aynısı zaten arka kısımda oluşuyor. Sen bunu sağ taraftaki yüzey için de düşünebilirsin. Yani senin bir kaybın oluşmamış oluyor. Kestiğin yüzeyi diğer kısımda, yani kestikten sonra tekrar oluşturduğun için bir alan kaybın olmuyor. O yüzden normal yüzey alanını nasıl hesaplıyorsak küpte aynı şekilde hesaplayacağım. Şimdi bir ayrıtı 5 birim. Burası da 5 birim. Demek ki bir yüzünün alanı 25 birim. Bundan 6 tane var. 6 çarpı 25'ten ne olur burası? 12, 150 birim kare oluyormuş. Bir ayrıtı 4 birim olan bir küpten ayrıtları 1 birim, 2 birim ve 4 birim olan dikdörtgenler prizması şekildeki gibi kesilerek çıkarılıyor. Peki geriye kalan cismin alanı kaç birimdir? Burada da inceleyelim kaybımız var mı yok mu diye. Örneğin şu üst kısmı düşünelim. Şu boyadığım kısım. Bunu biz kestiğimiz zaman eksiymiş gibi gözüküyor. Fakat aynısı zaten aşağı kısımda var. O yüzden buradan bir kaybım yok. Şunlara bakalım bir de. Örneğin ön yüzeyde şu çizdiğim dikdörtgen arka kısımda da eksik. Bu eksilttiğim kısım için yeni bir yüzey oluşmuyor. Bu yüzden hem burada hem de arkada iki tane alanı kaybetmiş oldum. Yüzey alanını kaybetmiş oldum. Örneğin buraya A diyelim. Bu iki tane alanı sonradan çıkartmam lazım. Çünkü onlar eksilmiş. Bir de şurayı inceleyelim. Örneğin şu maviyle boyadığım yüzeyi düşünelim mesela. Bu sonradan eklenen yüzey değil mi? Cismi çıkardıktan sonra eklenen. Hem sol tarafta var, B olsun mesela alanı. Hem de şu görmediğimiz sağ tarafta var. O zaman bunları da eklemem lazım. Bunlar gelen yüzeyler, şu yeşille çizdiğim A diye gösterdiğim alan ise bizden eksilenler. Şu ilk boyadığımız mavi kısımda herhangi bir eksilme olmuyor. Çünkü yukarısında eksilen aşağıda zaten tekrar oluşuyor. Ona göre alanları hesaplayabiliriz. Şimdi ilk önce ben bütün prizmanın alanını hesaplayayım. Kübün alanını hesaplayayım. Neymiş bu? Dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının alanını hesaplayalım. Şurası 4 birim. Şurası da 4 birim. Ne oldu? 16. Bundan 6 tane var. 96 birim kare. Bütün kübün alanı. Şimdi eksilenler neydi? Bu A dediklerim. 2 çarpı 1'den 2 birim önden, 2 birim kare arkadan 4 birim eksilmiş oldu. Eklenenler maviyle ve B diye gösterdiğim alanlar, yüzeyler. O da 2'ye ne olacak? Uzun kenarı 4 olan bir dikdörtgen. 2 çarpı 4'ten 8. Bir 8 daha ekledim.
Artı 16. Burası ne yapar? 92 artı 16'dan 108 birim kare oluyormuş. Büyük bir kübün tüm dış yüzeyi boyandıktan sonra her bir ayrıtı dörder eşit parçaya ayrılarak küçük küpler elde ediliyor. Buna göre küçük küplerden kaç tanesinin yalnız bir yüzü boyalıdır? Şimdi bunları inceleyelim örneğin. Örneğin şu köşelerdeki yüzleri düşünelim. Hem burası boyalıdır, hem şu kısım, hem de alt kısım boyalıdır, değil mi? 3 bölgesi boyalıdır. Ya da köşe, yani hiçbir köşeyi almamam lazım benim. Şunu da almıyorum, bunu da almıyorum. Şimdi şunlara bakalım, aradaki olanlara bakalım. Mesela bunun iki yüzü boyalıdır. Demek ki şu kenardaki yüzeyleri de almıyorum. Bunları almamam lazım. Bir tane boyalı olabilmesi için ortaya denk gelmesi lazım. Mesela sadece üst tabanı inceleyelim. Bunların, şu işaretlediklerimin, onun rengini değiştirelim. Örneğin pembeyle boyadığımız yüzeyler sadece bir yüzeyi boyanır bu oluşan küçük küplerin. Şimdi üst kısımda 4 tane var. Bu kısımda da 4 tane olacak. Ne bileyim ön kısımda da 4 tane olacak. Kübün 6 yüzü var. Her yüzünde 4 tane kübün tek yüzü boyanmış olacak. O zaman 6 çarpı 4'ten 24 tane küp vardır. Yalnız bir yüzü boyalı olan. Evet arkadaşlar, iyi çalışmalar diliyorum size.